Aşı olmak isteyen var mı? Sağ olun, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Buyurun aşı olun.
Şimdi aşımız oldu. Covid on dokuz aşımız oldu. Allah'a şükür. Alman aşısını yaptım ben. İyiydi, herhangi bir acıma falan olmadı. Ee, Cengiz Topel Caddesi'nde kurulan çadırda randevusuz aşımızı yaptık. İnşallah e, herkes gelip aşısını yapsın inşallah. Bu hastalığı da atlatırız. Ee, huzurlu bir şekilde dükkanlarımızı rahat çalışır, rahat arkadaşlarımızla
Sen gördüğün zaman
Bu şekilde yani şimdi iyi oldu. Herhangi bir açması da olmadı. Şükür. Oturuyorsun? Hangi mahallede oturuyorsun?
Al gel.
Vallahi aşı iyidir sağlık için. Herkesin aşı olmasını tavsiye ediyorum. Ee, sadece kendi sağlığımız değil, evdekilerin sağlığı için de çok önemlidir sağlık, aşı. İnşallah bu virüs de çabuk geçer.
Ö- Özcan. Özcan. Murat Doruk. Buraya bir imza at. Bunu da okudum Sümeyye.
Birini hemen oku. Birini hemen oku.
Geçmiş olsun. Sağ olun.
Yap, yaptı ki yaptı.
Ama şu anda aşı olmaya geldik. Vatandaşlık görevimizi yerine getiriyoruz. İnşallah hayırlı sonuçlar elde ederiz. Söyleyeceğim bu kadar. Herkese geçmiş olsun.
B'si kimdi? Mazlum Bey, kolunuzu açın.
Açmışım zaten.
Şunu açıp biraz.
Ama dev falan gelsene bile.
Evet.